Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Lider kripto para birimi Bitcoin altmış bin doları gördü ve altcoin'ler de bununla birlikte hareketlenmeye başladı. Kripto para analisti Capo, Bitcoin'in bu yükselişine karşı hareketlenebilecek altcoin'i açıklayarak takipçilerini bilgilendirdi. Capo'ya göre bu altcoin Polkadot. Polkadot'un dünkü yaklaşık yüzde yirmi yükselişi öncesi Güncel Coin Haberleri kanalı olarak Polkadot'un ciddi bir yükselme yaşayacağını sizlerle paylaşmıştık. Peki Polkadot için yükseliş devam edecek mi? Polkadot dünkü yükselişinin ardından kırk bir nokta elli sekiz dolarlık dirence takıldı ve küçük gerilemeler yaşadı. Beyaz trend çizgisi ve kırk bir nokta elli sekiz dolar üzerinde kapanışlar yapması halinde e, D O T'un yükselişinin devam edeceği ve yeni en yüksek seviyesi olarak ilk etapta elli bir dolara getireceği düşünülüyor. Fiyatta gerileme yaşanması halinde kademeli olarak otuz sekiz ve otuz beş dolardan yakın stoplu bir şekilde alım yönlü pozisyon alınabilir. dört saatlik grafik üzerinde oluşturduğu yükselen kanal formasyonunu yukarı yönlü şiddetli bir şekilde kıran D O T, kırk bir dolar seviyesini desteğe çevirerek bu seviyeyi korumaya devam ediyor. Uzun yeşil mumun ardından gelen satışlarla D O T düşüş yaşadı. Buna rağmen Polkadot'un yükselişi işaret eden bir boğa formasyonu oluşturduğu düşünülüyor. R S I göstergesinin de yavaş yavaş sakinleştiği bu durumda formasyon bir önceki en yüksek seviyesi olan kırk dokuz dolar civarını hedeflemekte. Olası gerilemelerde yükselen kanalın veya yatay destek seviyesi olan otuz yedi nokta elli bir doların Polkadot fiyatını desteklemesi beklenirken bu seviyenin kaybedilmesi otuz iki doları getirebilir. Sizlerin Polkadot'la ilgili neler düşündüğünüzü merak ediyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.